İzmir Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ve İstihbarat Şube Müdürlüğü ekipleri istihbarat çalışmasıyla İzmir'e uyuşturucu madde getirileceği bilgisine ulaştı. Kemalpaşa ilçesinde önlem alan polis şüphelinin içinde bulunduğu otomobili durdurdu. Yapılan aramada 18 kilo uyuşturucu madde, bir tabanca ve 8 tabanca mermisi ele geçirildi. Otomobil sürücüsü EK gözaltına alındı. Soruşturmayı derinleştiren polis EK'nin İstanbul'daki evini de aradı. İstanbul Emniyet Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleriyle EK'nin adresinde yapılan aramada 24 kilo uyuşturucu madde, bir hassas terazi, 72 tabanca fişeği ele geçirildi. Emniyetteki işlemleri tamamlandıktan sonra bugün adliyeye sevk edilen EK nöbetçi sulh ceza hakimliğince tutuklandı.